Merhaba arkadaşlar, dokuz Fizik'e hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Pascal İlkesi. Evet, onuncu sınıf konusu. Pascal İlkesi. Arkadaşlar, sıvılar az miktarda sıkıştırılabilirler. Bunu ihmal ettiğimiz için sıvılar sıkıştırılamaz diyebiliriz. Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı tüm yüzeylere aynen büyüklükte ve dik olarak iletirler. Bu ilkeye biz Pascal ilkesi diyormuşuz. Bakın bir kez daha tekrarlıyorum. Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı tüm yüzeylere aynı, aynı büyüklükte ve dik olarak üretirler. Aynen ya da aynı büyüklükte. Bu ilkeye biz ne diyormuşuz? Pascal ilkesi diyormuşuz arkadaşlar. Ee, Pascal ilkesi kapalı kaplarda bulunan sıvılar için geçerlidir. Ne demiştik? Sıvılar, sıvılar basıncı ne yapıyorlarmış? Basıncı aynen iletirlermiş sıvılar. Basınç kuvvetini ise arkadaşlar aynen ne yapmazlar? İletmezler. Bakın basınç kuvvetini aynen iletmezler. Neyi iletiyorlar? Basıncı aynen iletiyorlar. E işte Pascal ilkesinden faydalanarak ne yapmışlar? Su cendereleri, e, tulumbalar, hidrolik frenler, vinçler, itfaiye merdivenleri gibi araçları yapmışlar arkadaşlar. Şimdi su cenderelerine bakalım. Burada dört çeşit su cenderesi aldık. Şimdi hemen bakalım birincisine arkadaşlar. Sistem dengededir. Bakın aynı seviyede buradaki P bir basıncıyla buradaki P iki basıncı eşittir. O zaman P bir eşittir P iki diye yazdım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Böyle bir bağıntı var. F bir bölü A bir eşittir. Burada kim var? G bölü A iki. Biz bu bağıntıyı yazarak buradan istenilenleri ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Hemen diğerine geçtim. Bakın aynı gibi görünüyor fakat farklı, bu kadar bir yükseklik farkı var. Şimdi burada da yine buradaki P bir basıncı eşittir P iki basıncına. Sıvılarda neydi? Aynı yükseklikteki basınçlar eşitti arkadaşlar. O zaman yine burada F bir bölü A bir eşittir G bölü A iki. Bir de ekstrada ne var bakın burada arkadaşlar. H D G sıvı basıncı var. Buradaki H D G sıvı basıncı. Bunu da bu şekilde buluyormuşuz. Şimdi hemen üçüncü e, su cenderesine geçtik. Bakın sanki aynı gibi görünüyor. Tek farkı bakın burada ne yok? Piston yok. Yine burada P bir ile P iki basıncını eşittir diye yazalım. Şimdi yine ne yaptım? F bir bölü A bir eşittir. Burada arkadaşlar piston olmak için ne var? Sıvı basıncı var. H D G.
Tamam, bunu da böyle yaptık. Şimdi burada ne var? Dördüncü su cenderemiz. Bakın bu sefer F bir. Burada ne var? F bir bölü A bir eşittir. Bakın burada kim var? G bölü A iki artı H D G sıvı basıncına eşittir. Bu şekilde ne yaptık? Yaptık arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili birkaç tane örnek yapalım. Şekildeki sistem dengede olduğuna göre F kuvvetinin büyüklüğünü bulunuz demiş. Yine bakın buradaki P bir basıncı buradaki P iki basıncına eşit, sıvılar basıncı aynen iletiyorlardı. Hemen yazdım. Hemen F bölü A eşittir. Burada nedir arkadaşlar? G bölü işte A iki. Şöyle A bir A iki diyelim. Şimdi değerleri yerine yazalım. F bölü A bir yerine A yazdım. Eşittir. G'nin değeri yüz yirmiymiş. yüz yirmi bölü A iki ise üç A'ya eşitmiş. Şimdi ben buradan ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce bu A ile bu A gider. Değil mi? Aslında içler dışlar çarpımına da gerek yokmuş. F eşittir yüz yirmi bölü üçten nedir? kırk Newton olarak bulabilirim. Şimdi geldik yine bunun benzeri bir soru. Şekildeki su cenderesinde G bir beş G ve G iki yirmi G'dir. Büyük pistonun yüzey alanı dört A ise küçük pistonun yüzey alanı kaç A olur? Şimdi yine buradaki P bir basıncı buradaki P iki basıncına eşittir. P bir eşittir P ikiyi yazdık. Yine hemen ne yapıyorum? G bir bölü buraya A bir dedim. Diğeri de G iki bölü A iki. Şimdi değerleri yerine yazalım. G bir beş G bölü ne yapıyor? A bir soruluyor arkadaşlar. Eşittir. G iki yirmi G bölü dört A. Şimdi ne yaptık? Buradan G'leri götürdük. Hemen içler dışlar çarpımını yapalım. Aslında sadeleşme var da görün diye yapıyorum. Şimdi şuraya yapalım. yirmi çarpı A bir bakın. yirmi çarpı A bir eşittir beş çarpı dört A. Ne oldu? dört kere beş yirmi A. yirmiler burada gitti arkadaşlar. A bir eşittir A imiş. Şimdi burada pratik bir yöntem var. Onu hemen söyleyeyim size. Bakın A'dan üç A. Burada kaç katına çıkmış? üç katına çıkmış. O zaman burası da üç katına çıkmak zorunda. üç kat. Peki üç katı yüz yirmi ise yüz yirmi üçe böldüğüm zaman F kaçmış? kırk Newton'muş. Bu şekilde pratikte bulabiliriz. Şimdi diğerine baktık. Bakın beş G'den yirmi G'ye çıkmış. Kaç kat? dört kat. Burası da dört kat artmak zorunda. Bakın zaten dört A'ymış. O zaman dörde böldüğüm zaman burası da A olarak pratikte bulunabilir.